The only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet spice. Blow it out in a cup, cup. Made a love potion for you.
Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler... Oğlum eş bir çık da videoya giriş yapayım. Çıkın. Aga alta gideceksin aga. Ne yapıyorsun ya? Abi of. Baba video çektirmiyorsunuz ya. Baba bu arkadaş ne yapıyor ya? Bak videoya giriş yapamadım. Yine elim ayağım titriyor. Ne olur sal kanka. Ne zaman anlayacaksın ya? Yani Nami aşağıda bot lane. Evet. Evet bu bu kadar bu kadar bunu yapmak bu kadar zor olmamalı. Adam level'da üstümüze geçti ya. Heh şimdi konuya gelelim kanka. Baba ben yukarıda Darius oynuyorum ama düz bildiğiniz Darius'lardan değil. Kritik Darius oynuyoruz baba. Kritik. Full kritik Darius oynuyoruz. Hop şöyle bir tane vurayım. Orada yavaşlatayım. Yapma kız, gıdıklanıyorum ha. Bakalım kritik Darius nasıl olacak arkadaşlar. Ebedi vesaire kasacağız. İlk başta bir üçlü yapacağım. Ondan sonra kritiğimize gideceğiz.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Kanka bir eridiğin gibi ya. Aa base attı manyak çocuk. Hiç beklemiyordum base atacağını. Aa eriğini, eriği nerede oğlum bunun? Eriği yemiş bu.
Takımından biri katledildi.
Kanka kesemeyeceksin ya. Sal işte. Aha.
Alt kule saldırı altında.
Şöyle bir şey yapsam ölür mü? Level aldı lan, level aldı. Gel de bir kafanı yarayım ortadan bir. Dank. Ölmen lazım. Bir tane basic vurdum. Hadi kana kana kanamalısın. Evet. Evet evet evet. İşte böyle. Kuleden yer miyim? Yiyormuş. Lan gel keseceğim seni. Eyvah eyvah eyvah. Büyük minyonu kesemedik. Büyük minyon gitti. Şimdi baba şunu ver. Bunu ver. Ondan sonra bir tane de bot ver. Şimdi kritikte ne kasalım? Ebedi yapacağım. Şey üçlü kuvveti yapacağım. Ondan sonra direkt ebedi bitirelim bence. Ondan sonra bir hayalet dansçı. Ondan sonra bir statik gibi gibi gibi. Takımdan birileri sürekli katlediliyor ve ben buna alışkın değilim. Kanka ne yapıyorsun ya?
Katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Hadi şunu vurayım lan. Ultim yok ki. Olsa kafasını yarardım. Saldırısı güzel oluyor ha. Direkt beş stack yapıştıracağım. Bu eş geldi yine. Allah'ım ya Rabbim.
Bunlar kötü bir combo yaparsa ooo üç kişi oldular.
Noxus
Şöyle aşağıdan kaçalım biz. Arada kalmayalım. Ne yapıyorsun kanka sen?
onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Aha yavaş lan. Dang.
Ettin.
Kanka bir tane dang.
İki. Seriye bağladın.
Güç her şeyin üstünde.
Rakip katledildi.
Dang.
Aman vermiyorsun.
Ölümün elinden
Takımından biri katledildi.
Dang. Ya oğlum bırak dörtte dördümü bırak.
Seriye bağladı.
Dörtte dördümü. Ultiyi beklesem alacağım. Şu kuleyi de şöyle zing.
Kule yerle bir oldu.
Gel gel. Gel gel. Gel oynayacağız seninle de.
karşı konulmaz.
Nasıl lan? Oo hepsi gelmiş, hepsi gelmiş. Kaç baba kaç, burası olmaz. Burası olmaz, ben şurada base'imi atıyorum. Beni rahatsız ederseniz ölürsünüz. Bak onun bilgisini verdim önden. Ya ben şunu direkt bitiresim geldi böyle. Cillop gibi önüme geldi, ebediyi direkt aldım valla. Bu arada rünümü ayağa çabuk aldım, daha güzel oluyor.
Tetikte ol.
Hop.
Ölümün
Şunu bir alalım şöyle. Bu maç pek uzun sürmez gibi ama umarım surrender vermezler. Teslim olmazlar. Merak ediyorum çünkü o full build'de. Kritiği ne değişik vuruyor ya Darius efekti. Noxus galip gelecek.
Geçiyorsun. Geri çekil.
Ulan şuna vur.
İkide iki.
Vur ona da.
Üçte üç.
Noxus
Destan yazdın.
Hepsini keseceğim. Minyonları da alacağım. Hemen bir dönelim, üçlümüzü bitirelim. Çizme olarak, çizme olarak hızlı koşmamız lazım. Atiklik alalım. Kaçamasınlar bizden. Bir de üstüne ne alalım şimdi? İlk statik istiyorum. Evet statik. Kırmızı güçlendirmeyi şuradan ben şöyle bir hemen çaktırma.
Rakip katledildi.
Aramızda. Ne güzel kritik atıyorum oğlum.
Noxus galip gelecek. Onları yoluma çıktıklarına pişman.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Durup dinlenmeyeceğim.
Aha.
Kendini aştı. İkide iki. Destan
Kanka ben de kill alacağım ama.
Onun bilgisini vereyim, ben de kill alacağım. Şöyle seni bir alsam oradan ne olurdu? Flash'ın boşa gitti ya. Darius'ta kuduruyorsun, gaza geliyorsun, duramıyorsun ki yerinde. Bence kesersiniz beni. Yani net kesersiniz beni. Oğlum ölürüm lan size ben. Onu kesin. Canı çok azaldı, hadi. Yapabilirsiniz. Ya bu kadar basit yani.
Rakip katledildi.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Nami'nin dön bir hareketlere bak bir ya.
Aman vermiyor.
Bir tane vuramadım ya, yazıklar olsun.
Destan yazdın.
Tutuştur attık en azından.
Altında.
iki sekiz yüz müydü? Evet. Dönelim ya, elli gold gelir zaten base'de. Abi lütfen teslim olmayın. Çok merak ediyorum böyle hayaleti falan aldıktan sonra nasıl bir hasar çıkacak. Full saldırı hızı kritik Darius misali. Geliyorum kanka. Bir satayım patlasın ya sen de. Şöyle bir zıng.
Takımın ejderi katletti.
Aa, nasıl değmez? Oh!
Yazdın.
Oh! Oh!
Destan yazdın.
Wow! Ne oldu lan ona? Baba gel ne olur ya. Bir anda böyle bir bir hasar testi yapayım ya sana. Gelin hadi iki ve bir. Aa, bir şey vuramadım lan.
Destan yazdın.
Atamadım.
İkide iki.
Atam. Oh! Ne vurdum oğlum ona, ne vurdum? Düz vurdum, ulti atmadım ona. Dörtte dört vallahi pentam var.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ne olur pentam var.
Hata yapmayacağım.
Destan yazdın.
Vurma. Bana bir yardım, girin oraya ya. Ben girerim ulan. Ah! Ulan Q atmak yerine basic vursana Necati. Basic vur, al pentanı. Niye dönüyorsun ya? Atak speedsin sen, kritiksin. Zınk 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 zınk. Ulan güzelim pentayı kendi elimle verdim ya. Oğlum bu nasıl bir maç? Nasıl bir maç? Çok güçlü oluyor oğlum. Şu ikinci yetenekle birlikte abo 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 anlatılmaz yaşanır. O hissiyat, o baltanın böyle şink etmesi. Kanka peki red'i alabilir miyim? Büyük ihtimal çarptan fazla vuruyorum.
Kule saldırı altında.
Ölümün elinden olacak. Durup dinlen.
Yazık oldu. Rümeysa ağacım yazık oldu ya. Kusura bakma canım benim. <laughs> Ay ay.
Emir verildi. Güç her şeyi.
Öldüm lan. Şş, yapma bir daha öyle ha. Şunu ben bir yiyeyim kanka.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. İkide iki. Alt kule saldırı altında.
Bir baron mu alsak ya?
Emir verildi. Güç her şeyin üstünde.
Bir baronumuz var sanki. Bunlar gelmiyor çünkü. Burada totemleri var mı ya?
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Geliyorum.
Abi Yasuo ile Nami versus atıyor aşağıda ya.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Haksız galip gelecek.
Şu item bitirelim bari. yirmi beş buradan geliyor. Şimdi ne alalım? Aa, şey alacağız. Aynen öyle. Kana susamış. Son item kana susamış. Zaten yüzde yetmiş beş kritiğim var sanırım şu an.
Ejder ort seriye bağladı.
Hemen şöyle bakalım bir. Evet.
İki. Aman vermiyor.
yüzde yüz yapmaya gerek olmadığını düşünüyorum.
Rakip katledildi. Takımın ejderi katletti.
Aa!
Durdurulamıyor.
İyi lan Seraphine, tek yemedim bu sefer. iki yedin. La Yasuo var da burada. Hortum hortum geliyor. Aha da tuttum oğlum onu. Ya buraya gel. Gel buraya, buraya gel, buraya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Emir verildi.
<laughs> yetmiş gold ne lan? yetmiş gold Yasuo verdi.
Yerle bir oldu.
iki yüz yirmi gold red buff verdi.
İkide iki.
Ben anlamadım ki.
Vermiyor.
Ölümün elinden.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ulan kendi elimizde de pentayı verdik ya. Hasarlara da bakalım. Arkadaşlar videoyu izleyip beğenip kanala abone olup yorum kısmına da bu tarz böyle güzel fantezileriniz varsa yazmayı unutmayın.
Zafer.
Güzel fikirleri görürseniz de beğenin ki üste çıksın. Şöyle kataya verdim bir like. yirmi altı bin iki yüz altmış üçte oyunda en fazla ben vurmuşum. Gayet güzel, tertemiz bir maçtı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.